Av Yayıncılık'tan hepinize tekrar merhabalar gençler. Bugün sizlerle beraber asit ve bazlar konusunu işleyeceğiz. Oldukça zevkli ve renkli bir konu. Şimdi asit dediğimiz şey nedir? Hemen hızlıca giriş yapalım. Suda çözündüğünde ortama hidrojen iyonu, bakın H artı hidrojen iyonu veren bileşiklere biz asit diyoruz. Asitler mesela suya katıldıklarında direkt içlerinden bir hidrojen iyonu salarlar. Örneğin size verilen bir soruda eğer içerisinde hidrojen iyonu oldukça çoksa bu bir asittir. Mesela bakın hidroklorik asit tepkimeye, yani sulu tepkimeye sokmuşum. Yani suda ne yapmış? İçinden hidrojen çıkmış. İşte nitrik asit içinden hidrojen çıkartmış. Sülfürik asit içinden hidrojen çıkartmış. Asetik asit, asetik asit yine içinden hidrojen çıkartmış ya da karbondioksit içinden hidrojen çıkartmış. Yani içerisinde hidrojen iyonu, sulu çözeltilerine hidrojen iyonu veren maddelere biz asit diyoruz. Tatları genellikle ekşidir asitli yiyeceklerin. Mesela limon, portakal, elma gelsin aklınıza. Limon oldukça asitli bir meyve. Portakal ve elma da öyle, içlerinde asit var. Yani genelde tatları ekşi bu asitlerin ve asitler sulu çözeltileri elektriği güzel iletirler. Unutmayalım. Şimdi asitler bazları birazdan öğreneceğiz ama asitler bazlarla tepkimeye girecek ve biz bu tepkimeye nötralleşme tepkimesi diyeceğiz. Bu tepkime sonucunda da asit ve baz tepkimeye girince tuz ve su açığa çıkartacak. Asitlerin bazı zararlı olduğu maddeler de var. Örneğin mermeri, kumaşı aşındırabiliyor. Örneğin yani bir kumaşa asitli bir şey dökerseniz o kumaş solabiliyor. Ya da mermere bakın burada gördüğünüz gibi mermere mesela mermerin üzerine limon kesmeyin derler. Gerçek mermerin üzerinde. Neden? Çünkü limon oraya damladığında asitli bir madde olduğu için mermerlere zarar veriyor. Aynı zamanda çok kuvvetli asitler yakıcı ve tahriş edicidir. Çıplak elle dokunulmaması gereklidir. Aynı zamanda asitler metallerle de tepkimeye giriyor gençler. Mesela burada kadının gördüğünüz gibi metalden bir çaydanlığı var. Hidroklorik asit yani asit katıyor içine ve metalin parçalandığını görüyoruz. Çünkü asitler metalleri aşındırır ve içlerinden hidrojen gazı çıkartır. Bunu da unutmayalım. O zaman asitler metal kaplarda saklanamaz. Aynı zamanda mermerlere zarar verdiği için mermer bir kapta da saklanamaz. Kumaşta da saklanamaz zaten ama neyle saklanabilir? Mesela camda ya da plastikte saklanabilir. Onlara herhangi bir zarar vermiyor. Şimdi bazlara gelelim. Bazılar da şöyle suda çözündüklerini içinden hidroksit iyonu çıkartan bileşiklere biz baz diyoruz. İçinden OH çıkacak. Mesela sodyum hidroksit, bakın OH çıktı içinden. KOH, potasyum hidroksit, içinden OH çıktı. Magnezyum hidroksit gibi, kalsiyum hidroksit gibi bakın içlerinden hep OH çıkartıyor. Mesela bakın şuna bakıyorum. İçindeki OH miktarı oldukça fazla. O zaman kuvvetli bir baz diyorum. Ama buna bakıyorum, içindeki OH miktarı daha azsa bu daha zayıf bir baz diyeceğim.
Şuna dikkat edelim. Amonyak NH3 baktığım zaman sanki içerisinden bir OH iyonu veremezmiş gibi duruyor. Hatta hidrojen var, asitmiş gibi duruyor. Ama aslında öyle değil. Suyla tepkimeye girdiğinde bu sudan aldığı oksijen sayesinde içinden ne çıkartıyor arkadaşlar? Hidroksit iyonu çıkartıyor. Yani amonyak susuz bir baz ve zayıf bir baz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi asitler için ne demiştik? Ekşidir demiştik. Bazıları da genellikle acıdır arkadaşlar. Bitter çikolata gelsin aklınıza. Acıdır. Bitter de bir baz maddedir. Ve genellikle temizlik malzemelerinde kullanılır bazı maddeler ve ele böyle kayganlık hissi verir. Şimdi bir de bizim burada turnusol kağıdı dediğimiz bir kağıt var. Bir maddenin asit mi baz mı olduğunu belirlemeye yarıyor. Bu turnusol kağıdı asitlerde kırmızı renk veriyor. Yani turnusol kağıdı asitlerde kırmızı renk veriyor. Bazılarda ise bu turnusol kağıdı mavi renge dönüyor. Bunu da unutmayalım. Zaten bol bol konuşacağız birazdan. Şimdi asitleri bazları öğrendik. Asitle bazlar tepkimeye giriyordu. Hatırla. Nötralleşme tepkimesi diyorduk bu tepkimeye. Ne oluşuyordu? Tuz ve su oluşuyordu. Ve yani tabii bunların ikisi de birbirini nötrlediyse eğer oluşan tuz ve su da nötr olacak. Yine asitlerin elektriği iyi ilettiği gibi bazıların sulu çözeltileri de elektriği iyi iletir. Bazılar ele kayganlık hissi verir demiştik. İşte sabunda, şampuanda zaten var. Şimdi asitler nasıl bazı maddelere zarar veriyorsa bazlar da veriyor. Bazlar peki kimlere zarar veriyor? Camlara ve porselenlere. Bunu da nereden kanıtlayabiliriz? Mesela bulaşık makinelerinde camlarımızı, yani cam bardaklarımızı yıkadıkça zamanla ne olur? Böyle çizilmeye başlar, bir böyle matlaşır görüntüsü. Bunun sebebi aslında bulaşık tabletindeki içeriklerin oldukça bazik olması. Ne yapıyor? Zamanla camlara zarar veriyor. Aynı zamanda porselenlere de zarar veriyor. O zaman ben bazıları cam kaplarda saklayabilir miyim? Hayır, saklamamam gerekiyor. Metallerde saklayabilirim, bir sıkıntı yok. Plastikte saklayabilirim, bir sıkıntı yok. Genelde zaten asitlerde, bazlarda plastiklerde saklanır arkadaşlar. Peki bazik olan maddeler neler mesela günlük hayatta? Sabun, diş macunu, çamaşır suyu, deterjan gibi temizlik malzemeleri baziktir. Ve kuvvetli bazlar yine cilde çok zarar verebiliyor. Şimdi günlük yaşamda asitlere ve bazlara bakalım. Şimdi limon, portakal bunların içinde arkadaşlar asit bunlar, sitrik asit var. Elmada malik asit var. Üzümde tartarik asit var. Çilekte fosforik asit var. Süt ve yoğurtta laktik asit. Aynı zamanda bu laktik asit yorgunluk hormonu olarak da bilinir. Yani yenildiğinde, yoğurt yediğimizde yorgunluk, uyku getirmesinin sebebi de budur. Kahvede kafeik asit var. Karınca asidi denilen bir asit var. Bunun içinde formik asit var. Gazoz ve kola zaten içinde karbondioksit var. Oradan geliyor karbonik asit. Yağlar, zeytinyağı, sıvı yağ, oleik asit var. Sirkede asetik asit var. Midemiz asidik, kireç çözücü. Yine asidik şeyler günlük hayatta karşılaştığımız. Şu tablo önemli. Bizim bilmemiz gereken İsimlerini, piyasa isimlerini ve kullanım alanlarını birazcık bilmemiz gereken önemli asitler. En önemlisi hidroklorik asit arkadaşlar. Bir hidrojen bir klordan oluşuyor. Piyasa adıyla da tuz ruhu adıyla daha çok bilinir. Bir temizlik malzemesidir. H2SO4 var. Sülfürik asit. Bu da piyasada zaç yağı olarak bilinir. Bu da boya sanayinde ve patlayıcı yapımında kullanılıyor. HNO3 var. Nitrik asit kezzap adıyla bilinir. Dinamit gibi patlayıcıların yine içerisinde bulunuyor ve yine temizlikte de hani kezzap kullanılıyor. H3PO4 var. Fosforik asit. Bu da gazlı içeceklerde ve gıda koruyucu olarak kullanılıyor. Yani bunlara bir yıldız atıyorum arkadaşlar. Mutlaka bunları not alın. Sorularda karşımıza gelebiliyor çünkü bilmemizi istiyor Milli Eğitim Bakanlığı bunları. Bazlara gelelim. Günlük hayatta kullandığımız bazlar neler var? Mide ilacı. Şimdi midemiz asidik ya, mide salgımız. Onu iyileştirmek için mide ilacı da tam tersi bazik. Diş macunu, kan, karbonat, amonyak, sabun, çamaşır suyu, deniz suyu, yağ çözücü, şampuan, lavabo açıcı ve kül, bunlar bazlar arkadaşlar. Yine günlük hayatta yine yıldız diyorum. Bilmemiz gereken bazı baz formülleri var. Mesela NaOH. Bakın OH var içinde, hidroksit iyonu var. Sodyum hidroksit arkadaşlar sud kostik piyasa adıyla da bilinir. Sabun, kağıt, tekstil, deterjan bayağı ya da lavabo açmada da kullanılıyor. KOH var. Potasyum hidroksit ya da yaygın adıyla potas kostik. Deterjan, pil ve gübre yapımında. Kalsiyum hidroksit var. Sönmüş kireç olarak da bilinir. Çimento yapımında kullanılıyor. NH3 amonyak, bunu kesin bilin. Bunu Milli Eğitim çok seviyor. Milli Eğitim'in en sevdikleri NH3, NaOH bir de HCl. Şu. Bu asit tabi de hidroklorik asit. Amonyak adıyla bilinir ve temizlik malzemesi olarak kullanılır. Şimdi arkadaşlar genellikle biz demiştik ki temizlik malzemelerinin çoğu bazik demiştik. Evet, çoğu bazik ama bir tane sadece işte OHCl tuz ruhu var. Temizlik malzemesi olan asidik bu. Buna dikkat edin. Yani bütün temizlik malzemeleri de bazik değil. Tuz ruhu HCl hariç o asidik malzeme ama onun haricinde gerçekten geri kalan neredeyse hepsi bazik. Şimdi biz bir maddenin asidik mi bazik mi olduğunu tayin etmek için demiştik ya, bazı yöntemlerimiz var. Biz bunları işte hani asidik mi bazik mi olduğunu tayin etmede kullanılan yöntemlere biz ayraç diyoruz ya da belirteç ya da indikatör diyoruz. Mesela turnusol kağıdı gibi. Turnusol kağıdı mesela ne demiştik? İşte asitlerine göre işte asitlerde kırmızı, bazılarda mavi renk verir. Mesela bu turnusol kağıdı benim için bir ayraç, yani diğer ismiyle belirteç veya indikatör. Asitlerde kırmızı veriyor, bazılarda mavi. Bunu da şöyle kodlayabiliriz. Anne kızartır, baba morartır diye kodlayabilirsin. Bunun haricinde metil oranjı var. Bu da bir sıvı. Asitlerde kırmızı renk alıyor, bazılarda sarı renk alıyor mesela. Fenolftalein var. Bu asitlerde renk vermezken bazılarda pembe renk veriyor. Hocam bunların hepsini ezbere bilmek zorunda mıyım? Değilsin. Turnusol kağıdını bil yeter. Çünkü diğerlerini sana sorularda genellikle bilgisini verecek.
Turnusol kağıdı var dediğimiz gibi. Şimdi ne yapıyor? Kırmızı turnusol kağıdını alıyorsun, bazik bir çözeltiye koyuyorsun, mavi oluyor. Yani bazılarda mavi oluyor. Mavi turnusol kağıdı da asitlerde kırmızıya dönüyor. Buna dikkat edelim. Fenolftaleini zaten konuştuk. Asitlerde renksiz, bazılarda pembe oluyor. Metil oranj yine asitlerde kırmızı, turuncu gibi bir renk alırken bazılarda ve nötr olan şeylerde ise yine sarı renk kalıyor. Şimdi bunların haricinde bunlar yapay indikatörlerdir. Doğal olarak bizim meyvelerden, sebzelerden elde edebileceğimiz indikatörler var. En bilindik ve en kullanılanı mor lahana. Şimdi bildiğimiz kırmızı mor lahanayı kaynatıp suyunu alıyorlar. Bu suyu indikatör olarak kullanabiliyoruz biz. Asitlerde arkadaşlar genellikle pembe renk veriyor. Mesela bakın bu 2, 3, 4, 5 bunlar asidik malzemeler. Ama bazılarda ise sarı ve yeşil renge dönüyor. Kiraz suyu var arkadaşlar. Bu da yine asitlerde açık pembe, bazılarda açık sarı oluyor. Kırmızı soğanın suyu var. Asitlerde açık kırmızı, bazılarda kahverengi renk alabiliyor. Bunun haricinde gül yaprağı, çilek, kuşburnu bir sürü aslında asit baz ayırıcımız var. Şimdi bir de pH ölçeğimiz var. Yani daha doğrusu şöyle, hani bir madde evet asit mi baz mı bunu tayin ettik ama ne kadar asit, kuvvetli asit mi, zayıf asit mi, bunu böyle belirlemek için bir skala yapmışlar. Biz buna pH ölçeği, pH skalası diyoruz. Şimdi arkadaşlar 0'dan 14'e kadar numara vermişler, tamam mı? 0'dan 7'ye kadar, yani pH'ı 0 ile 7 arası olan maddeler asidik maddedir. Peki pH nedir biliyor musunuz? pH'ın açılımı da Power of Hydrogen, yani hidrojenin gücü gibi düşünebiliriz. Yani demek ki bir maddenin pH'ını ben 0 ile 7 arasında buluyorsam bunun asidik olduğunu, 7 ile 14 arasında olduğunu buluyorsam bu maddenin bazik olduğunu söyleyeceğim. Tam 7 çıkarsa da nötr olduğunu söyleyeceğim. Asitler de şöyle sıfıra doğru gidildikçe, yani şöyle 7'den 0'a doğru gittikçe asitlik değeri artıyor. Yani sıfıra doğru gittikçe kuvvetli asit oluyor. Ama 7'ye doğru yaklaştıkça zayıf bir asit oluyor. Örneğin mesela pil bataryası kuvvetli bir asit. Mide asiti kuvvetli bir asit. Ondan sonra limon yine kuvvetli bir asit. Ama mesela kahve ve süt daha zayıf asitler. Bazlarda da aynı şekilde 14'e doğru gittikçe daha kuvvetli bir baz oluyor. Ama 7'ye doğru yaklaştıkça daha zayıf bir baz oluyor. Örneğin işte lavabo açıcı kuvvetli bir baz. 14'e yakın. İşte çamaşır suyu 13 kuvvetli bir baz. Sabun 12 gibi. İşte ama kan ve yumurta daha böyle zayıf bir baz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi asitler ve bazlar nasıl? Bunu zaten konuşmuştuk. Asitler maddeleri aşındırma özelliği vardı. Metalleri aşındırıp hidrojen gazı çıkartabiliyordu. Ondan sonra mermerlere zarar veriyorlardı. Kumaşlara zarar veriyorlardı. Aynı zamanda mesela dişlerin çürümesinde de sebep oluyor asitler. Çok fazla kola içtiğimizde, çok fazla şekerli asitli yiyecekler yediğimizde dişlerimizin çürümesinin sebebi aslında ağızda dişlerin, yani ağızda asitli maddelerin dişleri çürütmesi. Cildi tahriş edebiliyor asitler. Bazılarda arkadaşlar kirleri çözme özelliği daha fazla. Ama bazıları da kumaşın rengini soldurabiliyor.
Bazlar kime zarar veriyordu? Cam ve porselenlere zarar verebiliyordu. Ve tabii ki kuvvetli bazlar da yine cildi aşındırıyordu. Şimdi asitler ve bazlar birleştiğinde ne demiştik? Nötralleşme tepkimesi oluşuyor demiştik. Bunu zaten konuştuk. Bir de son asit yağmurlarımız var arkadaşlar. Fosil yakıtların yanması sonucu hani ortaya karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazlar çıkıyor ya. Bu gazlar ne yapıyor? Yükseliyor. Yükseldiği zaman havadaki su buharıyla tepkimeye giriyor. Örneğin işte karbondioksit burada var mı? Burada yok herhalde. Şöyle bakalım. Ha, burada var. Karbondioksit suyla tepkimeye girdi. H2CO3 karbonik asit oluşturdu. Sülfürik asit havada suyla nemle tepkimeye girdi. Sülfürik asit oluşturdu. NO2 suyla tepkimeye girdi. Nitrik asit oluşturdu. Yani senin fosil yakıtları yaktığında çıkan gazlar yukarıda suyla tepkimeye girerek asitli bileşikler oluşturuyor. Bunlar kuvvetli asitler bu arada. Ve bunlar ne oluyor? Yağış olarak toprağa geri dönüyor. Peki yağış olarak yağdığında neler olabilir? Bir kere asitli oldukları için bitki örtüsüne zarar verebilir. Toprağın yapısına zarar verebilir. Mermerden yapılmış tarihi eserlere zarar verebilir. Çünkü asitler mermerlere zarar veriyordu. Sularda, okyanuslarda yaşayan canlılara zarar verebiliyor. Arabalar biliyorsunuz ki metal eşyalara zarar veriyor. Yani araba kaportalarında metal yüzeylerini aşındırabiliyor. Peki biz asit yağmurları önlemek için ne yapmamız gerekiyor? Fosil yakıtları azaltmamız gerekiyor. Yani fosil yakıtlar yerine başka enerji kaynakları, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabiliriz. Bacalarımıza filtre takabiliriz. Ağaçlandırma yapabiliriz. Bol bol diyoruz ve asit baz konusu da burada bitmiştir arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hemen burada asit baz sorularını çözün, pekiştirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.